Merhaba değerli arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz yükseklik ve genişlik. Bunlara bakacağız, ayarlarını yapacağız. Kodlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, genişlik ve yüksekliğe daha önceki derslerimizde çok kısaca değinmiştik. Fakat bu dersimizde diğer ayarlarına da bir göz atacağız. Şimdi width ve height dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Ben bir adet div açıyorum. Bunu da sadece div'i stillendirmek istiyorum genel seçici olarak. Background color'ı orange olsun. Orange yapalım. Bunu çalıştırdığımız zaman hiçbir şey gözükmeyecektir. Neden? Çünkü buna ait bir yükseklik ya da içinde bir içerik olmadığı zaman bu gözükmez. Buradan içine içerik yazdığım zaman gözüküyor. Şimdi ben bunun içine içerik yazmadığım zaman gözükmediğini gördük. Buna ben bir yükseklik değeri verir isem mesela iki yüz piksel, piksel cinsinden. Bakın bu içi boş fakat gözüken bir elementim oldu. Neden yüzde yüz genişlik yapıyor? Bu sayfanın yüzde yüzüne dağılıyor. Çünkü bu bir, bu bir blok element, yani satır element. Şimdi bizim bir de satır içinde kullandığımız bir element vardı. H T M L derslerinden hatırlarsanız span elementi. Bu span'e de aynı şekilde iç, içine bir içerik yazdığımız zaman gözüküyor. Span'i de bir stillendirelim, renk verelim buna. Bunun background color da red olsun. Bakın gördüğünüz gibi bu içerik kadar yer kaplıyor. Ee, ben buna height verirsem yüz piksel ve bunun içeriğini silersem bu gene gözükmeyecektir. Neden? Çünkü width de vermem gerekiyor. Çünkü bu bir satır içi element olduğu için width de dört yüz piksel olsun. Height ve width'i span. Hmm. Bu arkadaşımız neden gözükmedi? Buna galiba bir içerik yazmamız gerekiyor. Hayır, e, pardon, çok özür diliyorum. Bu bir satır içi element olduğu için biz buna yükseklik ve genişlik veremiyoruz. Bu satır içi elementlere yükseklik ve genişlik vermemiz için kullandığımız yollardan birisi şu display dediğimiz olay var. İleriki derslerde buna bunları öğreneceğiz. Şimdilik buna takılmayın. Buna inline block dememiz lazım. Normalde bu inline hem inline hem de blok özellikleri taşıyabilmesi için inline block değerini atıyoruz buna. Şu şekilde oluyor. Yani artık içindeki içeriği de silersem hiçbir sorun kalmayacaktır arkadaşlar. Şimdi e, bu width ve height'a normal piksel cinsinden değer verebiliyoruz. Normal bunun varsayılan değeri auto oluyor arkadaşlar. Şurada ben not aldım, auto. Yani hiçbir genişlik değeri vermezsek bu div mesela auto kendisi yüzde yüz kapladığı için bunun değeri auto, yani kendisi yüzde yüz kaplıyor.
Fakat ben buna gelip width altı yüz piksel dersem gene satır element, fakat sadece genişliğini kısmış oldum ben bunu. Artık genişliği otomatikten auto'dan çıkmış oldu arkadaşlar. Bunun yanında işte piksel gibi, santim gibi şeyler de kullanabiliyoruz. Mesela altı, şöyle altı santim dersem böyle bir genişlikte kullanabiliyoruz. İşte inç kullanabiliyoruz. Bunlar farklı değişiklikler. Genelde işte em kullanılıyor, rem kullanılıyor. Bunlara yer, yeri geldikçe değiniriz. Şimdi yüzde değerine bakalım. Şöyle yapmak istiyorum ben. Buna hiç width vermeyeyim. Bu divin iç, divimin içine bir div ekleyeceğim. Ya da direkt bunun üstüne de gösterebilirim. Şimdi ben buna width dersem de yüzdelik oranda bir değer girersem. Mesela yüzde elli olması istiyorum. Önce değeri, daha sonra yüzde işaretini koyuyorum. Çalıştırıyorum. Bakın yüzde elli aldı. Neyin yüzde ellisini aldı? Bu e, hangi elementin çocuk elementi? Body elementin. Bakın şu div aslında bir child. Bunun ebeveyni şu body oluyor. E, ben bunun içine bir mesela paragraf koysaydım bu ebeveyn element, bu da bunun parent, yani e, şey bu child element, bu da parent element. Anladığınızı umuyorum. Daha öncelerde de değinmiştim bu konuya zaten. Şimdi yüzde elli dedim. Ben bunun içine bir adet daha div koyacak olursam e, bunun da style vereyim burada background color'ı. Çünkü her divime ben artık background color orange dedim. Bunun içi de red olsun arkadaşlar. Ve içerisine bir şeyler yazayım. Şimdi bunu çalıştırırsam bu da bunun yüzde ellisini aldı. Hatta tomato diyeyim, alttaki kırmızıyla karışmasın. Bakın yeni açtığım div de bu divin yüzde ellisini kapsadı. Aynı şekilde bu divin içine de ben bir adet div açacak olursam div diyorum, style diyorum, background color'ı gray olsun ve yüksekliği de yok, zaten yükseklik bir şey yapmış ol, burada stillendirmiş olduğum için direkt otomatik olarak gelecektir. Bakın bu da bunun yüzde ellisini kapsadı. Bunun elementi olduğu için. Yani kapsayıcı element hangisi ise yüzde dilimde ona göre hareket ediyor. Ben şimdi burada gelip de buna yüzde elli yerine yüzde yetmiş beş dersem bakın şu şekilde bu body'nin yüzde yetmiş beşine göre odaklandı. Bu tomato rengindeki divimiz, şu divimiz, bu ebeveyni olan turuncu dive göre yüzde yetmiş beş odaklandı. Bu gri de bu tomatoya göre yüzde yetmiş beş olarak genişlik aldı. Şimdi devam edecek olursak inherit dediğimiz bir olay daha var arkadaşlar. Şimdi inherit dediğimiz olay ne oluyordu? Ee, miras alma oluyordu. Biz burada nerede kullanabiliriz miras almayı?
Mesela şöyle yapalım. Bu divleri ben artık sileyim. Tek bir divim olsun. Bu şekilde turuncu divim kalıyor. Ben bunun içine paragraf koymak istiyorum. Ve e, buna da ne demek istiyorum? Background color'ı background color'ını biz inherit alalım. Ya da color'ını biz e, verelim. Color'ı white olsun. Çünkü bu divin içinde herhangi bir yazı yok. Fakat paragrafın içine bir yazı yazacağım ben. Bu yazıyı yazdıktan sonra gelip paragrafıma bir stillendirme yapacak olursam, bu spanleri de siliyorum artık. Paragrafıma stillendirme yapacağım ve bunun color'ına, yani bu yazı rengi demektir arkadaşlar, inherit dersem şu şekilde, bakın bu ben paragrafa herhangi bir renk kodlaması yapmadım. Fakat inherit dediğim zaman bu ne yapıyor? Parent elementine bakıyor. Bunun parent elementine div. Bunun bu divin bakıyor color'u var mı? Tanımlanmış bir renk tanımlaması var mı? Yoksa zaten tarayıcı kendisi atıyor. Yani var, gördü. Bunu da inherit, yani miras aldığı için buradan şey yapıyorum. Bunu tabi color'da göstermek saçma olmuş olabilir biraz. Bunu width'te de gösterebiliriz. Height'te de gösterebiliriz. Height'te inherit dersek şu şekilde tabi gözükmüyor. Buna da bir arka plan rengi verirsek daha mantıklı olacaktır. Red diyelim. Bakın tamamını kapladı. Şimdi ben buna bir de padding vereyim ki gözüksün. Her taraftan on piksel iç boşluk verdik. Bu neden böyle oldu? Burada patladık. Bunu silelim. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Background color'ını red verdik. Biz ne yapmıştık? Yüksekliğini miras almıştık. Bunun yüksekliğini mirasını kaldırıyorum şimdilik. Bakalım nasıl olur. Bakın paragrafım içeriğin yüksekliği kadar bir yükseklik kaldı. Ben buna yüksekliğini miras al dersem gidecek ebeveyn elementine bakacak. Bu da div'dir. Onun yüksekliğine iki yüz piksel. Yani ben burada demiş oldum ki aslında bunu iki yüz piksele eşittir. Bu şekilde yüksekliği eşitliyor arkadaşlar. Şimdi çok güzel, tamam. Geldik max width, min width olaylarına. Ben bu div'e yüzde yetmiş beş genişlik değil de, şunu da silelim artık, paragrafla işimiz kalmadı. yüzde yetmiş beş değil de max width'ini ben e, ne yapabilirim? yüzde elli olsun derim. Hatta sekiz yüz piksel, piksel cinsinden verelim. En fazla genişliği sekiz yüz piksel olsun diyorum. Benim sayfam sekiz yüz pikselden üstü olduğu için en fazla genişliği bunu sekiz yüz pikselde burada takılı kaldı. Şimdi ben şuradan sayfamı tutup küçültürsem Bakın burası sekiz yüz piksel ve fazlalığımız var. Fazlalığı gitgide ben daraltırsam ekran boyutum küçülüyor. Bakın sekiz yüz pikselin altına da indiğim için artık benim divim satır içi element olduğu için en fazla yükseklik yüzde yüz oluyor. Çünkü sekiz yüz piksele geçmediğim için. sekiz yüz pikseli geçtiğim anda bu divimin genişlemesi burada duruyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü üst sınır koyduk. En fazla bu kadar olsun dedik. Bunun yerine bir de min width dersek, buna iki yüz dersek bu sefer de alt sınır koymuş oluruz. Fakat bu blok element olduğu için e, yüzde yüz genişlik alır. Şöyle dört yüz piksel yapacağım. Tek gene bu yüzde yüz genişliğini aldı. Bu sayfayı ben şöyle küçülteceğim tekrardan. Artık en düşük dört yüz piksele kadar küçülecek. Bakalım dört yüz pikselden sonra ne olacak? Hatta F on ikiye bir bas-, basayım ben. Buradan şu Toggle Device Toolbar'a tıklarsanız burada artık genişliğini de görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada dokuz yüz yirmi dokuz olarak gözüküyor. Şöyle de büyütelim. Ben dört yüz piksele kadar geleceğim. Bakın şuraya dikkat edin. dört yüz piksele geldiğim zaman bakın şeyimiz gözükmedi. Neden gözükmedi acaba? Scroll barımız çıkması lazım. Çıkmadı. Şurada fark ettiyseniz boşluk kalmadı. Ben bunu buradan değil de şuradan yapayım. dört yüz piksele kadar geldim. Normal küçülüyor artık. Hiçbir sıkıntı yok. Fakat dört yüz pikselden daha da düşük bir genişliğe ulaştığım zaman bakın zaten dört yüz pikselden aşağıya ben artık geçemiyorum. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi. Geçseydim bile bu, burada bir scroll bar çıkacaktı. Tam sekiz yüz piksel yapıp çalıştırırsak bunu, hı, bakın scroll barım çıktı burada. Gördüğünüz gibi. Yani sekiz yüz pikselin altına artık inmiyor genişliği. sekiz yüz pikselden yukarıda da normal genişlemeye devam ediyor. Bunda da sıkıntı yok. Max width ve max, e, min ve max width'i aynı şekilde gördük. Aynı şekilde bu max height ve max width de aynı mantıkta çalışıyor. Ben şimdi buna normal height vermediğim zaman içinde içerik olmadığı zaman gözükmüyor, değil mi? İçine herhangi bir içerik yazdığım zaman içeriğin yüksekliği kadar. Ben gelip buna min height'i iki yüz piksel olsun dersem bunun en düşük, yani alt sınırı iki yüz piksel olacak. Ben burada istediğim kadar içerik gireyim, iki yüz pikselden yukarı çıkar. Fakat iki yüz pikselden aşağı artık inemeyecektir. Şöyle sayfayı çalıştırdığımda bakın yüksekliği yükseliyor fakat en az iki yüz pikselde kalması gerektiğini ben tarayıcıya söyledim.
Daha sonrasında bunu max height dediğim zaman iki yüz pikselden de yukarı çıkamayacak artık. Şu an yüksekliği içeriğin yüksekliği. Ben geldim bunu kopyaladım. Buradan yapıştırdığımda bakın artık geliyor. iki yüz piksele daha ulaşmadı. Bunun e, color'ını ben ne yapalım? Neden beyazda kalmış? Çünkü ben beyaz yapmışım. Color'ını silelim. Normal siyah rengi bulunsun. Ki taştığı zaman görebilelim. Şimdi ben bunu çoğalttığım zaman bakın daha hala iki yüz piksel geçemedi. Biraz daha çoğaltıyorum ve bakın artık taştı. Çünkü bunun yüksekliği artık iki yüz piksel üstünü kabul etmiyor. Desteklemiyor arkadaşlar. Aynı şekilde bir genişlik ölçüsü olarak size şunu da vermek istiyorum. Normal width olarak ben yüz e, viewport height dersem bunun e, yazılımı da şöyledir. Yazımı şuraya yazayım. E, viewport height yani cihaz yüksekliği. Tabi e, height olmayacak, bu width olacak. Çok özür diliyorum. Height'te bunu kullanacaksınız. Viewport width. Şu şekilde. Bu ne demek oluyor? Cihazın yüzde yüz genişliğini al demek oluyor. Şimdi ben bunu elli yaparsam şu şekilde cihazın ekran boyutunun yüzde ellisini kapsar. Demin neden taştı sayfadan? Çünkü bu body'mdeki boşluklardan taştı. Body'me bir sıfırlama çekecek olursam, marginlerini sıfırlarsam ve tekrardan yüzde yüz width'e, viewport width'e gelirsem bakın hem taşmadı hem taşmadı hem de arkadaşlar yüzde yüz ekran genişliğini karşıladı. Bunun ekran genişliği ben küçülttüğüm zaman artık bunun ekran genişliği bu kadar ve tekrar yayılıyor. elli dersem tekrardan yüzde ellisine, ekranın yüzde ellisine yayılacaktır. Sayfayı büyüttüğümde ekran e, da büyüdüğü için bu yüzde ellisine yayılıyor. Gitgide gitgide yayılıyor. Ekran ne kadar olursa bunun yarısı kadar oluyor. Aynı şekilde bunun e, normal height'ini de ben e, viewport height olarak kullanabilirim. Mesela yüzde ellisini kapsamasını istiyorum. Tabii W olmayacak, V olacak. Şu şekilde gördüğünüz üzere ekranın yüzde ellisini kapsadı. Küçültürsem ben ekranı, bakın bu da küçülüyor. Şöyle yüksekliğini kıstığım anda bu da ekran genişliğinin yüzde ellisine kadar kısılıyor. Olay bu arkadaşlar. Bunlar püf noktalar. Temel konular değil fakat gayet işinize yarayacak konular olduğunu düşündüğüm için bunları anlatıyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi kodlamalar.